Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından hazırlanan Ekim ayı ihracat verilerimiz belli oldu. Isparta olarak Ekim ayı içerisinde otuz iki milyon sekiz yüz elli yedi bin dolar değerinde ihracat gerçekleştirdik. Ocak-Ekim dönemindeki toplam ihracat rakamımız üç yüz yetmiş üç milyon yüz on bir bin dolar seviyesine erişti. Ekim ayının ihracat şampiyonu yedi milyon altı yüz altmış bir bin dolar ihracat payıyla madencilik ürünleri oldu. En fazla ihracat yaptığımız diğer sektörlere bakacak olursak meyve sebze mamullerinde beş milyon elli üç bin dolar, yaş meyve sebzede üç milyon dokuz yüz yetmiş iki bin dolar, kimyevi maddeler ve mamullerinde üç milyon beş yüz elli altı bin dolar, mobilya, kağıt ve orman ürünlerinde üç milyon altmış dört bin dolar, çimento, cam, seramik ve toprak ürünlerinde bir milyon yedi yüz altmış yedi bin dolar, iklimlendirme sanayinde ise bir milyon altı yüz on dokuz bin dolar, halı sektöründe bir milyon beş yüz otuz bir bin dolar ihracat gerçekleştirdik. Ocak-Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında en fazla ihracat gerçekleştirdiğimiz ilk beş sektör ise şöyle sıralandı. Yaş meyve ve sebze ihracatımız doksan üç milyon sekiz yüz bir bin dolar. Madencilik ürünleri altmış dört milyon altı yüz doksan üç bin dolar. Çimento, cam, seramik ve toprak ürünleri kırk üç milyon üç yüz altmış dokuz bin dolar. Kimyevi maddeler ve mamulleri otuz dört milyon sekiz yüz yetmiş altı bin dolar. Mobilya, kağıt ve orman ürünlerinde ise yirmi yedi milyon yedi yüz on dört bin dolar olarak ihracat gerçekleştirmiş olduk. Bu beş sektörde toplam ihracat payımız iki yüz altmış dört milyon dört yüz elli beş bin dolara erişti. Geçen yıl aynı dönemde gerçekleşen ihracat rakamımız ise iki yüz kırk iki milyon dolardı. Ekim ayında en fazla ihracatı Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştirdik. Buradaki ihracat payımız dört milyon yedi yüz kırk bir bin dolar oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin sırasıyla üç milyon dokuz yüz yirmi bir bin dolarla Çin, iki milyon dokuz yüz altmış üç bin dolarla Avusturya, iki milyon yüz kırk altı bin dolarla Fransa, bir milyon sekiz yüz doksan iki bin dolarla Hindistan takip etti. Avusturya uzun bir süre sonra en fazla ihracat yaptığımız ilk beş ülke arasında yer aldı. Toplamda on beş milyon altı yüz altmış üç bin dolar ihracat gerçekleştirdik. Geçen yıl aynı dönemde on altı milyon dolar ihracat yapmıştık. Ocak-Ekim döneminde ise ilk beş ülke şöyle sıralanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne elli üç milyon yüz otuz bir bin dolar, Almanya'ya kırk dört milyon dokuz yüz otuz sekiz bin dolar, Çin'e otuz milyon kırk bir bin dolar, Hindistan'a yirmi dokuz milyon dört yüz altmış üç bin dolar, Fransa'ya ise yirmi iki milyon dolar seviyesinde ihracat gerçekleştirdik. Yıllık bazda bu beş ülkeye yaptığımız ihracat rakamımız yüz seksen milyon iki yüz yedi bin dolar olarak kayıtlara geçti. Geçen yıl aynı dönemde yüz altmış milyon dolar ihracat gerçekleştirmiştik. Genel anlamda ihracat verilerimizi değerlendirecek olursak geçen yılın rakamlarıyla aynı seviyedeyiz. Bu konuda kendimizi başarısız olarak görmüyoruz. Çünkü bu yıl atlattığımız onca badireler var. Ülkemizi derinden sarsan depremler, savaşlar, yaşanan yüksek enflasyon, artan üretim maliyetleri ve bununla birlikte finansa erişim konusunda yaşanan sıkıntılar, bu yüzden üretimde kilitlenme söz konusu oldu. Daha önce finansman konusunu birçok kez dile getirmiştik. Son dönemde piyasadaki güveni artırmak amacıyla yeni ekonomi politikaları uygulanıyor. Ancak iş dünyası olarak bu kilidin açılması en önemli pay. Şüphesiz ki finansmana erişim önemlidir. Son dönemde uygulanan ekonomi politikalarıyla birlikte piyasaya güven verme çabasında olduğunu görüyoruz. Bu çalışmaları destekliyoruz. Ülkemizin üretim, yatırım, istihdam ve ihracat gücünü artırmak amacıyla orta ve uzun vadede yatırım yapmak isteyen yatırımcılara bir yol haritası çizilmelidir. Enerjiden ham maddeye, üretimden istihdama birçok alanda işletmelerin maliyeti günden güne artmaktadır. İş dünyası üzerindeki parasal sıkılaşma politikası esnetilmeli, finansmana erişim konusunda iyileştirici adımlar atılmalıdır. Yatırımcılarımızı daha fazla üretime, istihdama ve ihracata yönlendirmek için finans dünyasına büyük görevler düşüyor.